Blok olacak oy var mı?
Evet.
Bunları çıkaralım mı?
Daha işte yok. Ben aday değildim. Adayım
Mikrofona çarpma. Arkada.
Tamam, onu biliyorum. Olanları ben alayım mı?
Evet, sanıyorum zor çıkartacak. Şimdi çok daha basit. Bence.
Birden kaça kadar çıkaralım? Beş beşe kadar.
beş, altı, yedi yok. sekiz, dokuz, on var. on iki, on üç var. Aşağı.
Aşağıda yapalım istersen.
Evet, tabii.
Partili yoldaşlarım, can dostlarım, hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Türkiye Sosyalist İşçi Partisi'nin açılması biraz önceki konuşmalarda da belirtildi. on iki Eylül hukukunun ve mantığının ve onun uygulamalarının mahkum edilmesi demektir. Bu anlamda partinin açılışında önemli bir demokratik görevi üstlendiğine inandığım ve bu uğurda çaba sarf eden bütün arkadaşlarımıza huzurunuzda teşekkür ediyorum on iki Eylül'ü mahkum ettikleri için. Bazı arkadaşlarımıza içimizde yoklar. Keşke olsalardı, beraber konuşsaydık. Onlara teşekkür etmiyorum. Çünkü dün basını sanki yasa dışı bir kongre varmış gibi kullanmaya kalkıştıkları için. Tabii başka şeyler yapmışlarsa onları da o şekilde konuşmalarınızda falan ya mahkum edersiniz veya aklarsınız. Ama şunu belirtmek istiyorum. Türkiye Sosyalist İşçi Partisi gerçekten Türkiye Sosyalist Hareketi'ne önemli katkıları olan bir partidir. Bu belki bizim hüsnü kuruntumuz olarak da adlandırılabilir. Hatta ben çok üzüldüm bu sosyalizm sorunları konferansı yapan arkadaşlar konuk konuşmacı olarak Ertuğrul Kürkçü'yü çağırmışlar. Sanıyorum Ertuğrul Kürkçü orada onlara çok utanılacakları bir şey söylemiş. Ve TSİP neydi ki işte doğduğunda sesi çıktı mı ki de öldüğünde de sesi çıksın gibi e, çok anlamlı bir, tabii onlar açısından da söylüyorum, anlamlı bir konuşma yapmış. Ama ben Ertuğrul Kürkçü ile aynı kanıyı taşımıyorum. Tüm, çünkü Ertuğrul Kürkçü'nün bugün böyle düşünmesinde Türkiye Sosyalist İşçi Partisi'nin katkısı var.
Ertuğrul Kürkçü'nün ayağının yere basmasında, onun toplumsal olarak bazı olaylara geçmişten farklı bakmasında Türkiye Sosyalist İşçi Partisi'nin katkısı var. Sevgili arkadaşlar, Türkiye Sosyalist İşçi Partisi'nin kısa mücadele tarihinde ve onun geleneğinde bazı şeyler vardır ki altının çizilmesi, hatta bilemiyorum kongrenin ve gelecekte yapılacak kongrelerin bir görevi olmalıdır. Geleceğe umutla, sağlıklı adımlarla yürümemiz için, geleceğe güvenle bakmamız için Türkiye Sosyalist İşçi Partisi'nin mücadelesinin belli bir döneminin de tarihi yazılmalıdır. Ve bu sizin üzerinizde ağır bir vebal olarak kalmalıdır. Kavgada kaybettiklerim, hatta işkencelerde şu ya da bu şekilde sakat kalmış arkadaşlarım, açlığa ve işsizliğe mahkum edilmiş insanların sizin üzerinizde bıraktıkları ağır bir vebaldir ve bu vebali sizler taşımak zorundasınız. Ve bu vebali sizlerle beraber taşımak istiyorum. Bu konuda kendime düşen katkıları da yerine getireceğimi taahhüt ediyorum. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'de Türkiye Sosyalist İşçi Partisi'nin sanıyorum ilk yaptığı işlerden birisi bilimsel sosyalizmin Türkiye'de yaygınlaşmasını, hatta e, bazı siyasi çevrelere ulaşmasını sağlamak olmuştur. Ve daha düne kadar bugün ortalıkta demokrat olup olmamanın ölçüsü olarak başta, sorunların başına Kürt meselesini koyanlar bile Kürt sözcüğünü kullanmaktan utandıkları veya kaçındıkları dönemlerde Türkiye Sosyalist İşçi Partisi çıkardıkları afişlerle Kürdistan'daki katliamları lanetliyordu ve o dönemin bir afişi, bilmiyorum varsa bir belge olarak kalsın, zulüm bir gün duracaktır afişini ilk kez diğer Kürt gruplarından önce Türkiye Sosyalist İşçi Partisi'nin yığınlara ulaştırmasının anlamı ve önemi çok büyüktür. Yine Şili halkıyla gösterdiği dayanışma gerçekten insanların o dönemki politikaların başlarını kumlara gömdükleri dönemde enternasyonalist dayanışmanın en güzel örneklerinden birisiydi. Korvalan'a özgürlük afişini İstanbul'da astık, başka yerlerde astık, gurur duyuyorum ve insanlar o dönemlerde enternasyonalist dayanışmanın ne demek olduğunu da yine Türkiye Sosyalist İşçi Partililerden öğrendiler. Sevgili arkadaşlar, bu yolu beraberce yürüyen, beraberce yürümeye çalışan insanlar birbirlerini eleştirirlerken asla intikamcı olmadan, aklın ve mantığın sesine uyarak, onları kırmadan, Dışlamadan onları tarihteki misyonuna oturtarak, sağlıklı bir biçimde oturtarak eleştirilerini yönetmelidirler. Burada, burası bir e, kilisenin günah çıkarma yeri değildir. Ve biz buraya günah çıkarmaya gelmedik. Gömmeye geldikleri TİSİP'i tekrar kurmaya geldik diyor. Sevgili arkadaşlar, Türkiye Sosyalist İşçi Partisi'nin zor günler yaşadığı dönemlerde, insanların rahat tartışamadıkları ortamlarda sözüm ona kongreler yaparak partiyi feshetme gibi veya tasfiye etmeyi amaçlayanlar bu amaçlarına bugün ulaşamadılar. Hatta onların, onların bu kongreye katılıp bir şeyler söylemesini canı gönülden o kadar